Merhaba sevgili arkadaşlar. Songül'ün Dünyası'na, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugün sizlere tavada pratik ekmek nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle karıştırma kabıma iki su bardağı ılık suyumu alıyorum. Bir paket kuru mayamı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı şeker. Karıştırıyorum. Biraz bekletip mayamın aktif hale gelmesini bekliyorum arkadaşlar. beş dakika kadar. Evet, mayam aktif hale geldi. Çok güzel kabarmış gördüğünüz gibi. Unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Şöyle bir kaşık yardımıyla önce karıştırıyorum. Kıvamı koyulaşana kadar, sonra elimle devam edeceğim. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzun miktarını siz isteğinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumuz hazır. Şimdi direkt tavaya alacağım. Tavada kabartacağım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tereyağımı aldım tavama. Eritiyorum güzelce. Evet, tereyağımız eridi. Tavamız da ısındı. Kapatıyorum. Hamuru ilave ediyoruz. Bu şekilde her tarafını eşit bir şekilde dağıtıyorum tavaya. Yarım saat kadar mayalandıracağım tavada. Kapağını kapatıp yarım saat mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz çok güzel kabardı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ocağımın en kısık ayarını aldım bu şekilde. Altı kızarana kadar pişireceğim. Çok kısık ateşte.
Evet arkadaşlar, ekmeğimiz gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. kırk dakikaya yakın pişirdim alt üst. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomun altında bulunan beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.